Arkadaşlar. Şimdi ben yine bir yatacaktım arkadaşlar. Yatıverecektim. Baktım bir alışveriş videom var. Bir yürüyüş videom var. Bugün hiç yemek de hazırlamadım. Yine balkona çıkacağım. Üstümde montum var. Dışarıda yağmur yağıyormuş ve bluz keseceğim. Bugün keseyim, yarın arkadaşlar ben onu dikeyim. Bugün keselim, yarın dikelim. Şimdi şöyle bir kumaşım var. Ben bunu yıkadım. Dün kuruttum arkadaşlar. Bugün böyle düz tarafından kesmek istiyorum. Tersinden kesilir kumaş. Kıyafetler tersinden kesilir ama ben şu anda düzünden kesmek istiyorum. Şimdi kumaşın boyu şöyle, eni böyle. Bu çiftten bir kumaş. Ne kadardır bu? 50, şöyle 50, 70, 70, 1,40. 1,50 falan galiba kumaşın eni. Böyle bir kumaş arkadaşlar. Bu model nasıl olur bilmiyorum. Ben bluzumu bayağı severek giydiğim bir bluz. Bunun rengi bayağı canlı. Bunun rengi bayağı şey artık <laughs> rengi kaçmış baksana ama çok severek giydiğim bir bluzum. Bayağı bayağı giydim arkadaşlar. Şimdi böyle bir bluz keseceğim. Şurada dikişi var. Şöyle arkadaşlar. Güzelce keselim. Aynen bu şekilde keseceğim. Birazcık uzun olsa nasıl olur bilmiyorum. Aynen böyle kesiyorum. Şu şekilde. Şöyle. İkiye katladım bluzu. Şöyle. Değil mi? Şöyle ikiye katladım. Kol, ön arka oyuntularını, arka oyuntusunu biraz daha oyacağım arkadaşlar. Şöyle benim kalıbım. O benim kalıbım arkadaşlar. Finish kapış. Şimdi boy olarak ne kadar? Şöyle bir ayarlayalım askı kısmında. Yani boyunu hadi birazcık uzun yapsam çok mu uzun olur? Çok çirkin mi durur üstümde? Şimdi ben biraz da kilo aldım ya. Aslında bu dar bile geliyor şu an ama ben bol yapmak istemiyorum. Bol yaptığım zaman kıyafetler ben kilo almaya başlıyorum. Onun için Birazcık uzun olabilir, evet. Şöyle 2 santim kadar uzun yapayım biraz. Sonra olmazsa provada kendim giyerim, bakarım. Ona göre ayarlarım. Arkadaşlar. Şimdi beraber keselim. Kesim işini bugün yapalım. Yarın da beraber dikeriz. Tamam. Şöyle falan olursa şuraya kadar katlarsam olacak. Şöyle düzgünce katlayacağım ve keseceğim arkadaşlar. Düzgün bir şekilde. Şöyle uçlarını falan düzeltip şu içinde hiç kat olmayacak. Yani bu biraz dökümlü gibi bu kumaş. Bu modelde güzel olur gibi geldi. Bir an geçen poşette görünce bayağı mutlu oldum. Çok sevindim. Ve yani şu kumaş bunun yanında bayağı bir sönük kaldı. Şu şekilde bir bakayım bakalım. Genişlik olarak. Şimdi böyle katladım ya. Burada iki tane bluz var. Ön arka var ya şurada. Şu kalan parça gibi olacak. Bakıyorum şimdi, ayarlıyorum. Bunun da hiçbir yerinde böyle katı olmaması lazım ki hani bedeni dar gelmesin. Ben yine de ne yapayım arkadaşlar? Birazcık bol kesip daraltma şansımız olsun. Bol model olsun. Yani beden olarak geniş değil de model olarak birazcık bol olsun. Şuradan da askı alırım. Şöyle. Şurası da askı olur, değil mi? Bence olur. Evet, aynen askı. Biraz bozdum. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Arkası ve önünde dikiş yok. Yani kumaş katına getireceğim şöyle. Şu şekilde düzgün diyorum. Bu şekilde düzgün. Evet. Ama şurada bir potluk oldu. Niye? Düzelttim. Ben biraz sanki böyle pratikmiş gibi kesiyorum arkadaşlar. Böyle hani giysiyi kalıp olarak kullanıyorum. Bir de hepsini beraber kesiyorum arkadaşlar. Keseceğim. Düzeltebilirsem keseceğim bak. Orada bir potluk oldu ya. Şöyle.
Şurada bir pokluk oldu gibi oldu, anlamadım, neyse düzeltiriz. Şimdi ben bunu katladım, böyle ikiye katladım. Yani aynı kumaş gibi dörde katladım. Şu şekilde askısı önü şöyle kumaş katına getireyim. Kumaş katına getireyim arkadaşlar. Aynen böyle. Şu şöyle. Şu şekilde. Bakıyorum altındaki kumaşlarda sorun yok. Şimdi pervaz falan keseceğim. Yani arkadaşlar pervaz derken şu içinde parçalar var ya, ondan keseceğim. Bu. Hadi bakalım, bismillah. Bunun arkası biraz kısa, önü uzun. Ben önüne göre keseyim. Şöyle diyorum ve arka, şimdi şöyle arkaya göre kesip sonra onun ön yakasını alacağım birazcık. Bunun yakası da birazcık böyle açılıyormuş gibi oluyor. Şöyle sanki biraz yakayı kapatıyormuş gibi yapayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim ve kestim arkadaşlar. Askımızı şöyle şöyle iki tane yeterli. Bir tık uzun yapacağım. Birazcık. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptım. Birazcık uzun yaptım arkadaşlar. Uzun yapınca tabii doğal olarak şurada bir dikiş payı da vermem lazım. Şöyle uçtan dikelim. Değil mi? Şöyle. Buranın biraz geniş olması lazım. Şu kolu birazcık aşağıdan olursa daha iyi olacak. Çünkü kol dar geliyor bu modellerde. Evet, o da tamamdır. Şimdi arkadaşlar o da bu da şu da tamam işte. Önü kaç santim oyacağım? 2 santim ön şeyi oyacağım. Ön yakayı. Şimdi aynen şöyle kestim. Ön arka aynı oldu. Ne yapıyorum?
Yani beden olarak değil arkadaşlar. Bedenin büyük olsun diye değil. Ama şey için biraz üstünde bol dursun diyerekten şey yaptım. Bol dursun diye bir tık bol kestim. Yani o kadar da bol durmayacak. Şimdi bunu şöyle 2 santim aşağıdan alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle aşağıdan aldım. Bu ön beden şöyle. Şöyle olacak. Şöyle önü. Nasıl? Şöyle bol olacak. Evet. Ön bedeni hazır. Şu da arka beden. Biraz daha yakası kapalı. Yani tek 4 katın hepsini birden kestim. En düzgünce ön yakayı biraz daha oydum arkadaşlar. Bu da arkası. Arka biraz daha kapalı. Yani şöyle. Arka biraz yukarıda kalıyor bak şu. Finish kapış. Şimdi şu askıları bir keselim. Şöyle katlayalım. Askı. Askısının ölçüsü falan tam. Tam ama bu biraz kısa gelecek gibi sanki. Lastiğini aynı yaparız, tamam. Aynen bu ölçüde keselim. Sanki biraz kısaymış gibi geldi bana ama sorun yok arkadaşlar. Yani bitmişi şöyle olacak. Biraz pay vereceğim, keseceğim. Şöyle. Biraz da geniş lastiğime göre yapacağım. Lastiğime göre ayarlayacağım. Yani ben ölçüsüz falan kestim. Ölçüsüz ama ölçülü gibi arkadaşlar. Şu da bizim neyimiz? Askımız. Bluzumuzun askısı arkadaşlar. O da hazır. Şöyle iki tane.
Şöyle. Görebiliyorsunuz değil mi? Şu şekilde. <clears throat> Askı da hazır. Şimdi arkadaşlar başka buraya böyle şu içinin pervazı var bak. Şu. Şunu keseceğiz. İçinin pervazı var şöyle bak. Tamam. Şu içinde pervaz var ya şu. Onu keselim arkadaşlar. Kaç santim? 10 santime yakın. Şöyle 5, 6, 7, 8. 10 santime yakın kesilecek. Bu da tamam. O da tamam. Şimdi pervazlarını keselim. Şöyle yine katlıyorum ben bunu düzgünce. Şu şekilde. Şöyle katlayacağım. Neyse dur. Halledeceğiz. Yalnız ben buradan şort da alacaktım. Şöyle bana şort yeter mi? Biraz çok hor kullandım herhalde kumaşı. Alanı falan ağlı olacak ya arkadaşlar. Şortu getirmedim. Şimdi şort kessem de iyiydi ama onu bir beraber keseriz sonra yine. Yine bunu da düzünden keseyim. Şimdi nasıl yapalım? Bir dakika ayarlayacağım. Ön ve arka aynı arkadaşlar. Sadece neyi var biliyor musunuz? Arka önü biraz daha oydum. Şu arka. Finish kapış. Şimdi yine aynı şekilde şöyle katlıyoruz. Ve pervazını kesiyorum arkadaşlar. Kalan kumaşımda kısa şort falan bir şeyler yaparım. Olmazsa Mira'ya şey yaparım arkadaşlar. Bluz falan yaparım ya da şort yaparım. Bakalım kumaşım yeterse yeter, yetmezse ki herhalde yetmeyecek gibi. <laughs> Çok kumaş gidecek. Şöyle. Evet. Dur biraz daha çekelim.
Yok, çekmeyelim, boş ver. Oradan kalan kumaş da bir işe yaramayacak. O önemli değil. Tersine düzüne dikkat etsem de kumaş katından olduğu için aynı şey ortaya çıkacak. Yani ayarlayacağım onu ben şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle katladım ya, yine aynı bluz gibi katladım. Hemen getiriyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Dikiş payımız da var ya. Aynen böyle. Dördünü birden kesiyorum. Dördünü birden kesiyorum. Şurada bir şey olmasın. Aynen bunu kalıp gibi kullandım şimdi ben. Aynı şekilde dikiş payı vermeden, dikiş payı var zaten. Bunda şu bluzda üstüne yerleştirdim. Gerçekten buradan zaten şort çıkmaz. İnce oluversin. İnce de olur değil mi? Evet, olur olur. Olur, bal gibi olur. Şimdi pervazını da kestim. Pervazını kestim arkadaşlar. Bu bunun, bu da ön. Kestiğim arkaya göre kestim ya. Onun için bu da ne arkadaşlar? Ön. Ön pervaz. Ön pervazı ne yapıyoruz? Biraz daha yakayı 2 santim kadar oyacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunu otursam dikerim. Ama işte birazcık böyle videolar birleşsin diyerekten baktım baktım baktım. Pro ile falan yapmaya çalıştım. O da olmadı. Biraz daha kalitesini artırmaya çalıştım. Olmadı arkadaşlar. Birleşmedi. Tekrar videoyu birleştireyim falan derken telefonda hafızası yok. O yüzden videoyu birleştiremedim. Çekirdek falan çitledik. Biz dışarıdan geldik. Çekirdek çitledik. Ondan sonra alışverişe yerleştirdim hemen. Yakasını birazcık oyuyorum pervazın. Şu. Pervazı bu. Aynen böyle.
Yani iğnelemeye de gerek yok zaten şimdi onu. Bunu birleştirirken nasıl birleştireceğim? Şimdi pervazını yanlarını dikeceğim. Pervazlarını birleştirip askılarını dikmiş olacağım. Askılarını yerleştirip pervazla beraber dikivereceğim. Altını dikivereceğim. Bluzum hazır olacak. Ama önce askılarını hazırlamam lazım. Bu da arkası. Tamam. Bluzumu kestim arkadaşlar ama şu anda dikmek istemiyorum. Şöyle arka, şöyle ön. Kalan kumaştan <laughs> şort çıkmıyor. Birazcık büyük olsun falan dedim ya.
Bunu keseceğim mi?
Bu arka. Yok, dikmeyeceğim aşkım şimdi.
Hı? Kesmeyeceğim.
Kestim de dikmeyeceğim. Yok, şimdi onu da dikmeyeceğim.
Keseceğim.
Hı?
Kesmeyeceğim.
Şu an dikmeyeceğim mi, kesmeyeyim? Ha, sadece keseceğim. Yarın giyecek misin?
Hayır, okulda giyeceğim de zikzak atmam lazım.
İşte şu an makineyi açmayacağım. Ben onu yarın hallederim, tamam mı?
Lili Sabri yaptım anne çok.
Hı?
Lili Sabri yaptım.
Ne yaptın?
Lili Sabri.
Spor yani.
Evet, 5 günde yemin ederim bir tane sağlıksız bir şey yersem. Benim adım Miray değil.
Bugün canım cips çekti.
Hiçbir şey yemiyorum. Yarın da yemeyeceğim.
Ön, arka.
Yarın kahvaltı ve salata dışında hiçbir şey yemiyorum.
Evet.
Bir şey yedirmeye kalkmayacaksınız.
Kesinlikle.
Kesinlikle hiçbir şey yedirmeyeceksiniz. Kahvaltı ve salata yiyeceğim sadece.
Bunlar da şort çıkmaz.
Tamam mı anne?
Tamam aşkım.
Kahvaltı ve salata. Sadece.
Şort bu bel lastikli böyle bir şort olabilir.
Tamam mı? Bu kadar.
Tamam aşkım, tamam.
Bu rutin olacak.
Bel lastikli ince kıvırırsam şöyle ince kıvırırsam şu şekilde böyle pijama gibi yapıyoruz ya. Öyle. Öyle olur arkadaşlar. Yan yan <laughs> şu an kafam karıştı valla. Aynen aynen öyle olur. Şöyle al.
Bu göbek gitmezse.
Şu şekilde al. Paçası şöyle kıvır vereceğim belini. Ya da beline şu parçayı geçiririm şuradan. Parçalardan yetmez mi? Bir ona bakarız ya. Hallederiz arkadaşlar onu. Şu an onu bir düşünmem lazım benim. Lastiğim de şu. Kız ben askıyı nereye koydum? Askılarım nerede benim? Şu.
Şu biraz da dikişe falan girecek. Şöyle. Lastikler de hazır. Önce lastikleri, askılarını dikeyim. Sonra hepsini böyle tutturayım. Omuzlarını dikmem mi gerekiyor? Bazen benim kafamı karıştırır böyle işler. Yani normalde böyle kalıpla dikerken işte önce omuzlarını birleştirirsin, yanlarını birleştirirsin. Ondan sonra yaka çalışırsın, kolunu hazırlarsın, kolunu takarsın. Öyle sırayla gidersin de <laughs> şimdi böyle olunca kafam karışıyor bazen. Bedeni birleştirmem lazım önce, evet. De bu omuz değil zaten. Şu omuz değil. Önce askı. O askılarını biraz daha incelteceğim tabii ki. Onlar böyle şöyle minnacık kalacak. Onları ben keserim dikmeden önce. Şöyle. Tamam mı? Askıları buraya yerleştiriyorum ya. Pervazda yerleştiriyorum ya. Ters ters. Yüz yüze kapanacak. Araya askıyı böyle düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Ondan sonra etrafından dikiyorum. Yanlarını diktikten sonra. Dikiyorum. Çeviri veriyorum. Uçlarına zikzak yapıyorum. İşlem tamam oluyor. Bu da kirli bluz arkadaşlar. Hı. Aynen bu. Hadi bakalım. Göbek atalım. Şimdi diksem 2 dakikada dikerim ama biraz şey yapayım, boş ver. Keyfini çıkartayım, tadını çıkartayım arkadaşlar. Şortu bununla takım giymek hoş olmaz gibi geliyor. Hoş olabilir de. Bakayım nasıl olacak. Olursa olacak. Parçalarımda bakacağım arkadaşlar. Şimdilik bu parçalar dursun. Hadi bakalım. Diktim, kestim. Yarın kaç dakikalık işim var? Belki yarım saatte dikerim arkadaşlar. İşim kolay. Tamam. Önce bluzunu dikerim, sonra şortunu dikerim. Şimdi 24 dakikada kesmişim. <laughs> Biraz yavaş kestim herhalde. Normalde ben daha hızlı keserim. İşte şöyle böyle böyle size de göstermeye çalıştım falan. Yani şimdi benim giydiğim kendi bluzuma göre o giydiğim bluzun kalıbıyla bir tane daha bluz kestim. Bakalım nasıl olacak. Güzel olacağını biliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, hayırlı akşamlar. Yani giydiğin kıyafeti kalıp olarak kullanıp bir şeyler dikebiliyorsunuz arkadaşlar. Dikmek isterseniz kolay olan şeylerden mesela bluz, etek. Giydiğin giysiyi de kalıp olarak kullanıp kesip dikebilirsiniz siz de isterseniz. Yani ben böyle heveslendim, kendim dikeceğim, giyeceğim. Rengi biraz ışıl ışıl parlak rengi, rengarenk hoşuma gitti. Güzel. Beğenerek aldım bir kumaştı. Neyse, elimdeki şu ipleri atayım da bir kahve içeceğim şimdi yatmadan önce.
Miray bir şey içecek misin aşkım? Aslında içmemem gerekiyor arkadaşlar da. İçsem de iyi olacak. Aşkım şu poşet lazım mı?
Anne kullanıyorsun, kullanıyorsun.
Lazım olmuyor, veriyorum.
Anne nasıl lazım olmuyor?
Tamam.
Yemek götürüyoruz falan.
Tamam aşkım. Bir şey içmeyeceğim dedim.
Hı hı.
Papatya çayı içmiyorsun.
Yok hiçbir şey.
Bu kahveyi azaltmam lazım arkadaşlar. Bugün özellikle çay demledim. Bu onun demliği değil. Şuraya küçük bir makas alsam iyi olacak. Sürekli ağzını açıyorum ben bunu. Küçük bir makasla böyle kesiversem olacak da biraz da kolayına kaçıyorum. Gecenin kaçı şu an bilmiyorum. Biraz saat 10.30 oldu mu?
Geçmiştir.
Geçmiştir evet. Dışarıdan geldik, alışveriş yerleştirdik. Çekirdek çitledik. Kızımla konuştuk. Kızım yarın işine gidecek. Onunla birazcık konuştuk, sohbet ettik. O da biraz rahatsız. Tansiyonu yüksek. <coughs> Arkadaşlar <coughs> bu arada makineyi falan boşalttım da bir iki bardak var yerleştirecek. Şimdi ben şu güzel bardağımla güzelce kahvemi içeyim. Benim karabaş çayın içine koydum bugün. Demledim demlemedim diye düşünürken bak hiç demlememişim. Bunu yarın sabah demlerim arkadaşlar, içeyim. Hadi hayırlı geceler. Yarın beraber bu bluzu dikeriz arkadaşlar. Beraber. Hani siz de kesmek isterseniz böyle kumaşınız varsa elinizde. Gerçi benimki farklı bir model. Askılı bir bluz da dikebilirsiniz. Aynen böyle. Benden dikiş <laughs> öğrenebilirsiniz isterseniz heveslenip. Bilmiyorum, siz bilirsiniz. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, öğrenseniz de öğrenmeseniz de sorun değil. Zevk alarak, keyif alarak ben bu bluzumu dikip giymek istiyorum büyük bir hevesle. Size de göstereceğim. Hadi sizi seviyorum arkadaşlar.